ENERJİNİ yükseltmek, daha enerjik bir insan olmak, daha dünyayla barışık, daha hareketli, daha çok iş görebilen bir insan olmanın cevabı bu videoda. Hazırsak başlayalım. Şimdi 8 maddede bunları size açıklayacağım. Biraz da kendimden bir şeyler katacağım. Yani benim uyguladığım, faydasını gördüğüm, enerjimi yükselten unsurlardan. Şimdi birinci maddemiz harekete geçmek. Harekete geçtiğimiz zaman daha enerjik bir insan haline gelebiliyoruz. Harekete geçmek de nasıl mümkün olabilir? Sabah kalktığınızda bir dışarı çıkabilirsiniz. Dışarı çıktığınızda hareket edersiniz. Hareket ettiğinizde kan dolaşımınız hızlanır. Kan dolaşımınız hızlandığı zaman da vücudunuz enerji sahibi olur. Yani enerji kan ile gelen bir unsurdur. Kanınız ne kadar hareketliyse siz o kadar enerjik bir insan haline gelebilirsiniz. Bu yüzden kan dolaşımımızı hızlandırmamız mutlaka gerekiyor. Eğer kan dolaşımımızı hızlandırırsak, yani harekete geçer bir dışarı çıkıp yürüyüş yaparsak daha enerjik bir insan haline geliriz. Ben enerji sahibi olmadığım için zaten bu videoyu izliyorum. Sen bana dışarı çık diyorsun. Ben nasıl dışarı çıkacağım? Nasıl? O enerjim yok ki. Hani o enerjiyi nasıl bulup da ben dışarı çıkabilirim diyorsanız bir diğer videomuzda ne demiştik? Bir şeyin insan faydasını bildiği zaman, yani bunun bana şu faydası var. İşte ben çalışıyorum. Niye çalışıyorum? Maaş alacağım. O zaman işe gideyim. Bu nasıl bize ayağa kaldırıyorsa aynı şekilde işte ben şu an yürüyüşe gideceğim. Yürüyüşe gitmemin sebebi de daha enerjik, güne daha enerjik başlamak. Bu şekilde düşünüldüğünde de beynen, bu şekilde de düşünüldüğünde de ayağa kalkılır ve yürüyüşe gidilir. Bunu da bu şekilde halledebiliriz. İkinci olarak benim özellikle spora giderken yaptığım, gerçekten de çok faydasını gördüğüm motivasyon konuşması dinlemek arkadaşlar. Motivasyon konuşmaları benim bir tane kanalımda var. Orada yaptığımda çoğunuz gece saat 12 idi. Ben şu an kalkıp makarna yapıp yiyeceğim diyenler oldu. Yani oradan da anlayabilirsiniz. Gerçekten motivasyon videoları insanı ayağa kaldırıyor, enerji veriyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapmamız gerekiyor? Motivasyon konuşmaları dinlememiz gerekiyor. Herhangi bir motivasyon konuşması olabilir. Yani YouTube'a motivasyon konuşması diye yazıldığında tabii ki bu dinlenebilir, bir enerji alınabilir. Arkadaşlar bakın az önce de cevabını verdiğim gibi hani yine şu olabilir. İşte ben zaten enerji sahibi değilim. O videoyu açmaya bile bir enerjim yok. Yani o kadarsan dediğim gibi işte bak bunu söylüyorum. Hani bir şeyin sana faydalı olduğunu bildiğin zaman onu yaparsın. Kendine bu şekilde telkin etmen gerekiyor. Yani bu saydığım maddelerin hepsinin başına bunu koyman gerekiyor. Ney?
İşte ben çalışıyorum. Niye çalışıyorum? Maaş aldığım için. Ha, ben motivasyon konuşması dinleyeceğim. Niye dinleyeceğim? Enerji sahibi olabilmek için. Zaten bu cevabını veriyor da yani ben yine detaylandırayım. Her başında onun size olan faydasını düşündüğünüz zaman onu mutlaka yaparsınız. Evet. İkinci maddemiz de buydu. Hatta bununla alakalı bir tane çok güzel bir motivasyon konuşması buldum arkadaşlar. Sözler Köşkü'nün. Onu da videonun altına açıklama kısmına koyuyorum. Onu da mutlaka bakıp dinleyebilirsiniz. Ben dinledim, çok motive oldum gerçekten. Hatta o motivasyonla bu videoyu size yapıyorum. Umarım size de faydası olacaktır. Üçüncü madde olarak kesinlikle stresten uzak durmamız gerekiyor. Stres ne demektir arkadaşlar? Bunu birçok yerde değerlendirebiliriz. Yalnız en önemli bir stres maddesi var arkadaşlar. Başkasına, sizi dinlemeyen birine devamlı kendimizi anlatmaya çalışmak. Ne kadar yorucudur değil mi? Yani bunu da hiçbir zaman bırakmayız. Beni anlamadığını, beni dinlemediğini bildiğim halde hala o insana bir şeyler anlatma, bir şeyler kavratma, yani bir şeyleri öğrenme derdi içine giriyoruz. Ya bırak, lütfen. Bırak ve kendine odaklan. Kendi hayatına odaklan ve kendine yatırım yapmaya bak. Yani o insana sen anlattığın zaman anlamıyor, değil mi? Sen ne diyor? Sen istediğin kadar karşıdaki insana bir şeyler anlatmaya çalış. Yalnız o insanın alabileceği kadardır. Herkesin, kimisinin küpü şu bardaktır. Bu bardak mesabesinde alır. Kimisi de şudur. Bunun mesabesinde alır. Bu daha geniştir. Yalnız o buysa sen hala bu tarz vermeye çalışıyorsan olmaz. Başarılı olamazsın ve ne olur? Strese girersin. Kimse beni anlamıyor, kimse beni dinlemiyor. Kendini, seni dinlemeyen, seni anlamayan insanlardan uzak dur. Uzak dur. Bir şey anlatma. Anlatma. İşte ya sorunumuz var, işte çözmeye çalışıyoruz. Çözme. O sorun zaten anlatsan da çözülmüyor. Seni dinlemiyor, seni anlamıyor. Dinleme huyu yok. Öyle bir alışkanlığı yok. O zaman anlatıp da boş yere kendini strese sokma. Ve daha birçok madde sayılabilir stresle alakalı. Yalnız en önemli madde, ben bir şeye dikkat ettim. Dediğim gibi biz hep böyle bizi dinlemeyen insanlara hep bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Lütfen bunu da yapmayalım. Kendimizi strese sokup da enerjimizden olmayalım. Çünkü o beni dinlemiyor. Ne olur strese sokar seni. Oturursun burada düşünürsün, dersin ki ya beni dinlemiyor, beni anlamıyor. Ben bu soruna nasıl çözüm bulacağım diye kendini yorarsın, enerjini emer. Enerjini düşürür. Gerek yok. Dördüncü madde olarak doğru uyumak arkadaşlar. Doğru uyumak nedir? Şimdi bunu bilmek gerekiyor. Bir kere bulunduğumuz odada sigara içiyorsak sigara dumanı olmaması gerekiyor. Ekstra sesler olmaması gerekiyor. Kesinlikle Perdelerimiz, odamız karanlık olması gerekiyor. Hiçbir böyle zerre bir ışık olmaması gerekiyor. Telefon ışığı da buna dahil. Telefonlarımızı mümkünse 1 metre, 3 metre kendimizden uzak tutmamız gerekiyor. Ve şimdi saate geldik. Yastığımız fazla yüksek olmaması gerekiyor. Hatta yatık olması gerekiyor. Yatma şekline gelirsek, yatma şeklimiz de sağımıza doğru şöyle ellerimizi koyup sağımıza doğru bacaklarımıza kıvırırsak çok güzel bir yatış şekli olur. Çok güzel bir uyku elde edersiniz. Saate geldiğimizde de saat 10 ile gece 4 arası çalışan bir hormon var. Uykunu alabilme hormonu, HR deniliyor buna bilimsel diliyle. HR hormonu. Bu HR hormonunu salgılatıp daha iyi melatonin salgılatmak için ışığın kapalı olması gerekiyor. Hiçbir ışık girmemesi gerekiyor. Melatonin de seni uyutan madde. HR hormonu da senin daha rahat uyumanı sağlayan o vakitlerde çalışan, saat 10 ila 4 arası çalışan bir madde. Bunlar senin daha rahat uyumanı sağlar. Melatonin ve HR hormonu. Melatonini ışık kapatma vasıtasıyla, hiçbir ışık girme vasıtasıyla sağlanabilir. Burada tamam. Yalnız dediğimiz gibi HR hormonunu salgılatmak için, daha rahat bir uyku elde edebilmek için, doğru uyku elde edebilmek için saat 10 ile en az 4 arası yatmamız gerekiyor. Hadi çok çok 12 ila 4 arası mutlaka uykuda olmamız gerekiyor arkadaşlar. Gece çalışanlar için bir şey demiyorum. Eğer doğru uykumuzu alırsak, doğru uykumuzu alma vasıtasıyla güne daha dinç başlarız, daha enerjik başlarız. Bu da bizim enerjimizi yükseltir. Uyku da çok önemli. Lütfen buna da dikkat edelim. Bir de 5. madde olarak egzersiz var. Egzersiz olmazsa olmazımız. Yalnız ağır egzersizler yapılırsa bu sizi yorar. Hani vücut geliştirme tarzı bu sizi yorar. Yapmamız gereken ne? Az önce dışarı çıkmaktan bahsettik. Mesela yalnız dışarı çıkmadan yapılabilecek, hani kan dolaşımına harekete geçebilecek evde egzersiz yapılabilir. Mesela yataktasın. Yataktayken ayaklarını böyle kendine doğru çekebilirsin. Yani şu diz kapaklarını kendine doğru çekip bırakabilirsin. Bir dakika sürer. Yani çekip bırak, çek bırak, çek bırak. O sayede kan dolaşımın bir hareket etsin. Daha yataktayken. Efendime söyleyeyim, kalktın çok çok 5 şınav çekebilirsin. Ya da şöyle yapabilirsin. Kolunu şu şekil alırsın, böyle kastırırsın. Şuraya da kastırırsın. Yani bu amaç ne? Ya boynunu şu şekil yapabilirsin. Efendime söyleyeyim, kollarını bu şekil açabilirsin. Bu şekil. Daha sonra böyle yapabilirsin. Hani çocukken okullarda bize böyle hadi beden derslerinde hadi çocuğum elma toplar gibi.
Böyle olduğun yerde zıplayabilirsin. Bu şekilde egzersiz yaptığın zaman yani bütün vücudun kan dolaşımını harekete geçirirsin. Kan dolaşımını harekete geçirdiğin zaman da evde egzersiz kısmında bu. Az önce de söyledik kan dolaşımını. Yalnız bu egzersiz evde egzersiz kısmı olarak geçiyor. Evde de bu şekilde yaptığında egzersizini çok güzel ve enerjik bir vücuda sahip olursun. Güne çok güzel başlarsın. Egzersizi de tavsiye ediyoruz. Altıncı olarak kesinlikle yemeklerimize dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kere bilmemiz gerekiyor. Arabaya sen doğru yakıtı verirsen araba doğru çalışır. Ama yanlış yakıt verirsen o araba doğru düzgün çalışmaz. Ne olur? Paldır küldür çalışır. Patküt çalışır ya da hiç çalışmaz. Ya bozarsın yani motoru. Motoru bozmamak için, yani biz kendimizin motorunu bozmamak için, o mekanizmayı bozmamak için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Doğru yemek yememiz gerekiyor. Peki doğru yemek nedir? Doğru yemek senin bünyenin istediğidir. Bu da nedir arkadaşlar? Senin bünyen ne istiyor? Senin bünyen bir kere karbonhidratla proteini aynı anda tüketme diyor sana. Karbonhidratla proteini aynı anda tükettiğin zaman sentezler çarpışıyor. Biri diriltecekken, biri kemiklere faydalıyken sen ikisini aynı anda yediğinde bu sefer ters etki yapıyor. Vücut şoka giriyor ve seni dirilteceği yerde daha da halsizleştiriyor. Pilav yiyenler yorumlarda lütfen yazsın. Yani pilav yedikten sonra, makarna yedikten sonra ne halde olduklarını bir yazsınlar. Enerji mi alıyorlar yoksa daha beter çöküyorlar mı? Yani bana bir ağırlık çöktü. O fazla yiyorsun ayrı. Ama ekseriyet bunlar yanında bir protein diyorlar. Tavuklu pilav gibi. Bu bizim yani kültürselleşmiş bir şeyimiz ama doğru bir şey değil. Kesinlikle karbonhidratla proteini bir arada tüketmen senin enerjini alır götürür. Karbonhidratla proteini bir arada tüketmememiz gerekiyor. Bunun için de araştırma yapabilirsin. Karbonhidrat nedir? Protein nedir? Protein tavuk maddesi, işte tavuk gıdaları. Yani bir kere gıdaların aldığımız zaman arkasına bakmamız gerekiyor. Tavuk protein mi var, karbonhidrat mı var diye bakmamız gerekiyor. Ve bu bağlamda bunları da karbonhidratla proteini de eğer doğru bir şekilde alırsak vücudumuza ne olur? Daha enerjik bir hale geliriz. Yani vücudumuza doğru yakıt vermemiz gerekiyor. Bunu da araştırmasını sizlere bırakıyorum. Video buna tahammül etmez. 12 dakika oldu. Karbonhidratla proteini bir arada tüketmememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani diyeceğim arabaya doğru yakıt verdiğimizde arabamız doğru çalışır. Diyeceğimiz bununla alakalı bu kadar. Birkaç bir bilgi daha vereyim. Fazla hamur işine girmemek gerekiyor. Fazla yağlıya girmemek gerekiyor. Yağ vücudun ihtiyacıdır. Yalnız sağlıklı yağlar, kalyon yağlara girdiğimiz zaman arkadaşlar herkesin evinde kullanılıyor. Ayçiçek yağları, kalyon yağları. Bu kalyon yağları bizim hem beynimizi seviyesini, IQ'sunu düşürüyor, hem de vücudumuzu halsizleştiriyor. O yüzden bundan da sakınmamız gerekiyor. Yağdan sakınmamız gerekiyor. Halsiz olmak istemiyorsak.
Evet. Mesela yemek konusunda sabahları özellikle kalktığımızda egzersizimizi yaptık, her şeyimizi yaptık ya da dışarı çıktık geldik, beynimiz oksijen aldı, beynimiz bir açıldı, kendine geldi. Şöyle güzel bir kahve ya da yeşil çay içilebilir. Bunlar da vücuda enerji verir. Evet. Bol bol su tüketilmeli mutlaka. Eğer enerjisiz, halsiz bir insanım diyorsan, ki normalde de günde en az bir insanın 3 litre su tüketmesi lazım. Ama sen halsizsen günlük en az 3-4 litre su tüketmen gerekir. Evet. Halsiz olmak istemiyorsan. Diğer maddemiz arkadaşlar, bir rahatsızlığımız var mı? Vücudumuzda herhangi bir rahatsızlığımız bizi halsizliğe sevk edecek, düşürecek, motivasyonumuzu bozacak, günümüzü kötü geçirmemize sebebiyet verecek bir halimiz söz konusu mu? Bununla alakalı da ne yapabiliriz? Doktora gidebiliriz. Mesela diyelim vücudumuzda A vitamini eksik, B vitamini eksik, işte demir vitamini eksik, bunlar kansızlık yapar. Kansızlık da ne yapar? Halsizlik yapar. Öyle değil mi? Bunun içinde yani bunları yaptım, hepsini yaptım. Ona rağmen hala halsizim, hala ölü gibiyim, gözlerimi açamıyorum. O zaman mutlaka doktora gidilmeli. Bir test yaptırılmalı. Kana bir test yaptırılmalı arkadaşlar. Ve son en güzel maddemiz, en iyi maddemiz nedir? Aşırı düşünmekten uzak durmak. Aşırı düşünmek günümüzün sıkıntısı. Düşünmek iyidir. Yalnız hangi konuları düşünmek iyidir? Sen şimdi geleceğin daha iyi bir geleceğe sahip olacaksın. Daha iyi, başarılı bir insan haline geleceksin. Bu gibi şeyler düşünüyorsan okey. İşini düşünüyorsan, işine odaklanmış, yaptığın işe odaklanmış onu düşünüyorsan tamam, problem söz konusu değil. Yalnız sen oturmuşsun evde, bir iş yapıyorsun, kitap okuyorsun, bir şey yapıyorsun. Olumsuz şeyler geliyor aklına. Kiramı nasıl ödeyeceğim? Ev elektriği nasıl ödeyeceğim? Suyu nasıl ödeyeceğim? Şunu nasıl yapacağım? İşte birisiyle kavga ettim. O kavga nasıl olacak? Nasıl çözülecek? Nasıl halledeceğim o kavgayı? Arkadaşım düşünme. Yani lütfen düşünme. Düşünmemen gerekiyor. Eğer o geçmişi düşünüyorsun mesela. Geçmişte zamanında sana ailen güzel bir çocukluk armağan edemedi. Seni güzel bir şekilde yetiştiremedi. Niye yetiştiremedi diye onlara hayıflanıyorsun. Kendi içinden. Yapma bunu. Bunu yaparsan enerjin düşer. Yaptığın işi de bırakırsın. O an bir iş yapıyorsan aklına o gelir. Geçmişte işte seni ne kadar ezdikleri, ne kadar zulüm oldukları, ne kadar sana sıkıntı verdikleri gelir ve yaptığın işi derhal bırakırsın. Çökersin. Düşünme. Bu senin enerjini düşüren en büyük madde. Lütfen senden rica ediyorum, düşünme.
Hayat çok güzel. Hayatta o kadar güzel düşünülecek şeyler var ki geçmişi at kenara, anı düşün, hayatını yaşa, anı yaşa. Başarıya odaklan. Kendine bir hedef koy, bir amaç koy. Kitap okuyacağım de, çok başarılı olacağım de, iyi bir konuşmacı olacağım de. YouTuber ol. Aç, bir YouTuber ol, sesli kitap üret. İnsanlara bir şeyler ver. Bu seni mutlu eder. Yapma ama düşünme, geçmişi düşünme. Lütfen. Evet arkadaşlar, diyeceklerimiz bu kadar. Aslında daha da uzun uzadıya gider ama video tahammül etmez buna. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen enerjinizi düşürecek noktalara girmeyelim arkadaşlar. Girmeyelim. Saygılar.